Rashica mesela oyunun daha fazla içinde geldi, katkısı oldu.
Yani orada mesela yine aynı şeyi söylüyorum. Başlayabilir miydik? Rashica hazır mıdır değil midir bilemiyorum ama sezon başını geçirmiş bir oyuncudur. Doğru mudur? Dolayısıyla siz niye alıyorsunuz? Yani takıma katkı sağlasın. Orada bir eksiğiniz var. Çünkü iki tane sağ bekle oynuyorsunuz. Real, gerçek mevkileri olan iki tane bek oyuncuyla o tarafı tolere etmeye çalışıyorsunuz. İçeriği bilmediğimiz için hocaya da saygı duymak zorundayız. Yapacak çok fazla bir şeyimiz yok.
Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Öyle mi? Ya şu var, Şenol Hoca'nın elindeki 11'i az çok tahmin edebiliyoruz. Hem ligde hem de Avrupa'da. Ama burada birazcık istekli olduğu bölge Rozier Onur değil de Rozier Rashica olsa sanki elini birazcık daha olsa rahatlatabilecek görüntüye sahip olduğu bir gerçek. Hani Dinamo Kiev diyoruz. Lucescu'nun çalıştırdığı takımlar kendi iç saha performansında belki çok fazla rahatsız edecek değildir ama deplasmanda oynadığı maçlarda çok etkili oyunlar oynadığını biliyoruz Lucescu üzerinden. Kazanmak güzeldir, özgüveni arttırır. Hele seyircinizin önünde ikinci maça kazanarak çıkmış olmanın verdiği o özgüveni tribünle birleştirirse, saha içi ve tribünlerle beraber o yoğunluk sahaya yansırsa Beşiktaş çok rahat geçer gibi düşünüyorum ama bu oyunda çok konsantreyi en üst seviyede tutmanız lazım. Çünkü stres, baskı, sezon yeni başlamış, yeni gelen oyuncuların performansı saha içinde biraz daha fazlasıyla karşımıza çıkar devamlılığı olduğu süre boyunca.
İlker Hocam.
Genel anlamda tura çok daha yakın olduğunu söyleyebilirim. Buraya gelmiş oyuncuları bir tane maçtaki performansıyla çok fazla eleştirmek doğru değil. Evet. Kaybedersiniz oyuncuyu. İdeal Beşiktaş'ı izleyebilmemiz için bence bir milli takım arasından sonrasını falan bulacak gibi geliyor bana. Bu yeni gelen oyuncuların takıma adapte olması, onların ritim bulmasıyla falan. Ondan sonra da Beşiktaş yoluna devam eder. Dikkat etmek lazım. Yani 3-2 sana her şey bitti anlamına gelmiyor.
Zaten futbol ciddi bir oyun hocam. O ciddiyeti göstermezsen bedeli ağır olur.
Ceza kesiliyor.
Evet.
Bedeli ağır olur.
Beşiktaş'ın içeride oynayacağı Dinamo Kiev karşılaşması da TRT Spor ekranlarında olacak. Onu da hatırlatalım.
Yeni sezonda şampiyonluk hedefleyen siyah beyazlılar, savunmaya lider özellikleri olan bir takviye yapmak istiyor. Deneyimli teknik direktör Şenol Güneş'in isteği doğrultusunda, çalışmalarını yürüten yönetimin, La Liga devi Barcelona'da forma giyen, Fransız stoper Clement Lenglet için, titiz bir operasyon yürüttüğü iddia edildi. Beşiktaşlı yöneticilerin, Barcelona ile sözleşmesi 2026 yılında sona erecek olan, 28 yaşında ve 1.86 boyundaki Lenglet için, görüşmelere başladığı belirtildi. Güncel verilere göre, 10 milyon euro değer biçilen savunma oyuncusuna, Kara Kartal, satın alma opsiyonuyla, kiralamayı hedefliyor. Geçtiğimiz sezonu kiralık olarak, İngiliz ekibi Tottenham'da geçiren tecrübeli futbolcunun, Barcelona kadrosunda düşünülmediği ve oyuncunun da futbol yaşamına, düzenli oynayabileceği bir takımda devam etmek istediği öğrenildi. Kariyerinde bugüne kadar 354 maça çıkan tecrübeli oyuncu Lenglet, toplamda 14 gol ve 8 asist üretirken, geçen sezon Tottenham'da, 35 maçta 1 gol ve 2 asist sergiledi. Lenglet, daha önce Sevilla, Nancy ve Chantille ekiplerinde de görev yapmıştı. 2019 yılında 60 milyon euro ile en yüksek piyasa değerine ulaşan Clement Lenglet, Fransa milli takımında 15 maçta forma giyerken bir gol attı.
Beşiktaş yönetimi, geçen sezon kiralık olarak forma giyen Tayfur Bingöl için de tekrar harekete geçti. Alanyaspor ile görüşmeler yeniden hız kazanırken, Kartal transferi, 1 milyon euro bonservis bedeliyle bitirmek isterken, ödemenin de 4 eşit taksit olmasını talep ettiler. 30 yaşındaki Tayfur, profesyonel futbol kariyerine Gençler Birliği altyapısında başladı. Hacettepe, Adana Demirspor, Bandırmaspor, Alanyaspor, Göztepe, Bursaspor gibi takımlarında formasını giydi. Sol bekte forma giyen tecrübeli oyuncu Tayfur Bingöl, orta sahanın solunda da oynayabiliyor. Tayfur'un güncel piyasa değeri ise 1,7 milyon euro. Defansını güçlendirmek isteyen siyah beyazlılarda, Şenol Hoca bunu her platformda dile getiriyor. Bu doğrultuda girişimlerini yürüten yönetimin, stoper adayları listesine son giren isim, Jamal Lascelles oldu. Kartal, İngiliz ekibi Newcastle forması giyen, 29 yaşındaki İngiliz stoper Lascelles'a teklifte bulunuyor. Beşiktaş'ın, hafta sonunda İngiliz futbolcu ve kulübüyle resmi olarak görüşmelere başlayacağı öğrenildi. Hem sağ, hem de sol stoperde görev yapabilen ve sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan 1.88 boyundaki Yıldız, kariyeri boyunca 302 resmi maçta görev aldı. Kariyerinde 19 gol atan İngiliz futbolcu, 5 asist yaptı. Bu sezon 3 kulvarda mücadele eden Beşiktaş'ta, transfer çalışmaları ara vermeden devam ediyor. Teknik direktör Şenol Güneş'in raporu doğrultusunda çalışmalarını yürüten yönetimin öncelikli hedeflerinden biri, stoper takviyesi. Siyah beyazlı yöneticiler bu doğrultuda, İtalyan ekibi Hellas Verona forması giyen Koray Günter için tüm imkanlarını zorluyor. Kulübüyle 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan 29 yaşındaki futbolcuyu kadroya katmak için bastıran yönetim, Verona'ya yaptığı satın alma opsiyonlu kiralama teklifini yineledi. Daha önce kiralamaya sıcak bakmayan Verona'nın, Koray için yapılan yeni teklifi değerlendirmeye aldığı öğrenildi. Senelik 1,2 milyon euro talep eden Koray Günter'in de, yönetimin yaptığı, son rakamımız 900 bin euro, teklifine sıcak baktığı ifade edildi. Tecrübeli stoper için son karar, hafta sonunda kulüpler arasında yapılacak olan görüşme sonrasında verilecek. İtalyan ekibiyle toplam 105 maça çıkan Koray, bu karşılaşmalarda 2 gol atarken, 4 de asist yaptı. Daha önce Galatasaray formasını da 50 kez giyen Koray, Genoa'da 15, Sampdoria'da 10, Borussia Dortmund takımında ise bir maçta görev aldı. UEFA Avrupa Konferans Ligi Play-off turu ilk maçında, Bükreş'te oynanan maçta, Dinamo Kiev'i 3-2 yenen, Beşiktaş'ın teknik direktörü Şenol Güneş, karşılaşmanın ardından önemli açıklamalarda bulundu. Geçiş döneminde maç kaybetmek istemediklerini dile getiren Güneş, gruplara katılmak bizim için önemli. Zaynutdinov maç oynayıp gelmişti. O yüzden Masuaku sakatlanınca, tercihimi ondan yana kullandım. Daha sonra da, hücumcu sağ beklerini kontrol etmek için, Umut ile Bahtiyar'ı arkalı önlü oynattım. Elinden gelen gayreti gösterdi. Eksileri de var, artıları da var, daha yeni geldi. Avrupa yolunda, bu geçiş dönemini maç kaybetmeden geçmek önemli, ifadelerini kullandı.
Eylül ayına kadar oynayacakları iki maç olduğunu ve bunları kayıpsız geçmeleri halinde, sonrasında daha avantajlı olacaklarını ifade eden deneyimli teknik adam, transferle ilgili konuşmaya gerek yok. İhtiyaç olunca, yerine göre alıyoruz. Antrenmanda gördüğümüzü, katkı yapmalarını istiyoruz. Onun için kanaatleri %100 söylemek doğru değil. Sağlık olarak iyi olması önemli. Performans olarak yüksek tempoda oynamak ve bunu sürdürebilir hale getirmek, yeni gelenler için de, sakatlıktan dönene Cenk için de geçerli. Bu biraz zaman alabilir. Onun için Eylül ayına kadar iki maç var önümüzde. Sonrasında daha avantajlı oluruz diye konuştu. Beşiktaş'ın sezon başında Lens'ten kadrosuna kattığı, ancak beklediği süreyi bulamayan Onana konusunda flash bir gelişme yaşandı. Kartal'ın, 4 milyon euro bonservis ödediği oyuncu için, İtalyan basınında flash bir iddia ortaya atıldı. Habere göre Genoa, Onana için Beşiktaş'la temasa geçti. İtalyan ekibinin hocası Gilardino, Onana'yı kadrosunda görmeyi çok istiyor. Ancak bu konuda siyah beyazlıların nasıl bir karar vereceği merak konusu oldu. Ayrıca, savunma arayışını sürdüren Beşiktaş'la ilgili yeni bir iddia geldi. Kartal'ın, Tottenham forması giyen İngiliz stoper Eric Dier ile ilgilendiği öne sürüldü. Haberde Beşiktaş'ın, 29 yaşındaki stoperi kadrosuna katmak istediği ve İngiliz kulübü ile resmi görüşmelere başladığı ifade edildi. Eric Dier'in menajeri ile yapılan ilk görüşmenin olumlu geçtiği belirtilirken, futbolcunun da, şartların oluşması durumunda, siyah beyazlı formayı giymeye sıcak bakabileceği belirtildi. Tottenham ile olan sözleşmesinin son yılına giren ve kulübünün kadrosunda düşünmediği tecrübeli stoperin, takımdan ayrılması bekleniyor. Beşiktaş'ın 18 milyon euro değer biçilen yıldız futbolcu için, Tottenham'ı uygun bir bedele ikna etmek için çalışmalarını sürdürürken, teknik direktör Şenol Güneş'in de, transferine onay verdiği Dier konusunda, önümüzdeki günlerde daha somut adımların atılması bekleniyor.